Bu nimeti bize önce veren Rabbime sonsuz şükürler olsun. Buna vesile olan Türkiye'den Kocaeli Büyükşehir Belediyesi verdiği için onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Gerçek manada gönülden, yani isim yaparak değil, gerçek manada kalplerini bağışlayarak yapıyorlar. Belediyecilik olarak değil, şey olarak değil, hizmet aşkı olan bir belediyecilik. Önce de Allah rızası için yapıyorlar. Yani menfaat için değil. Onun için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Allah Tahir Başkanımızdan razı olsun. Allah'ım onların gibi insanları başımızdan eksik etmesin.
Türkiye'den abilerimiz geldi. Bize iftar verdiler. Onlara çok teşekkür ederim. Tahir Başkanımızı da bir dahaki sefere bekleriz. Allah onlardan razı olsun.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tahir Büyükakın'a çok teşekkür ediyoruz verdiği iftardan dolayı. İftarımız çok güzel geçti. Çok kalabalıktı, çok lezzetliydi, bereketli, bereketliydi sofra. Allah ondan razı olsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam teyzem.
Baş, iyiyiz başkanım, sen nasılsın?
Nasılsınız? Elhamdülillah ben de çok iyiyim.
Biz de iyiyiz. Allah razı olsun senden. Bütün burada hepsinden Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Allah ne muradınız varsa versin. Seneye sizi de bek...
Amin amin. Gelemedik. İnşallah.
Olur bazen öyle şeyler, işiniz uymaz. Seneye sizi de bekleriz. Gelin hem bir, bir kahvemizi içersiniz.
İnşallah.
Hem bizim burada Türklerimizi unutmayın.
İnşallah, inşallah. Unutmuyoruz. Gönlümüz orada, arkadaşlarımız orada.
Allah razı olsun. Allah, Allah razı olsun bin kere. Hadi Allah'a emanet olun.
Seneye geleceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun senin de. Hadi bakalım, hadi Allah'a emanet olun.
Çok selam söyleyin. Allah'a emanet.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Hadi bakalım.